Milletvekillerinin mazbatalarını almaları sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanı Bülent Sarı ve Saadet Partisi Kocaeli İl Başkanı Zafer Mutlu, T V kırk bire yaptığı açıklamasında yirmi sekiz Mayıs Pazar günü vatandaşların oylarına sahip çıkmaları çağrısında bulundular ve konuşmalarına şöyle devam ettiler.
Hayırlı olsun e, vatanımız için, milletimiz, milletimiz için e, vekillerimiz gereken e, en iyi şekilde gereken çalışmaları yapacaklardır. Onlar e, seçilmiş artık bundan sonra Kocaeli için, vatanımız için dertle, dertlenecekler. Bakalım inşallah e, hayırlısı olacak.
Daha iş bitmedi. yirmi sekiz
Bitmedi. Pazartesi günü de Genel Başkanımızın mazbatasını almaya gideceğiz. Artık herkes sandığa gelecek, verdiği oyu e, sahip çıkacak verdiği oya. Ama bütün vatandaşlarımızı sandığa bekliyoruz.
Şimdi tabii bütün gücümüzle, bütün enerjimizle pazar gününe kilitlenmiş olduk. Yeni anayasa meclisten ziyade başkanlık, e, Cumhurbaşkanlığının e, daha ön plana çıktığı bir e, yürütmeyi ortaya koyuyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığını kazanamadıktan sonra mecliste olmanın çok da fazla bir e, tabii ki etkisi var ama çok da fazla bir etkisi yok. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığını kazanmak en büyük idealimiz. Cumhurbaşkanlığını kazanarak e, ortak aklı Türkiye'de hakim kılmaya çalışacağız. E, İnşallah daha güzel günler Türkiye yaşayacak diye düşünüyorum.